Bugün sizlere sinematografik ve dramatik açıdan muazzam bir film olan The Whale yani Balina'dan bahsedeceğim. Darren Aronofsky'nin yönetmenliğini üstlendiği ve başrolünde Brendan Fraser'ın yer aldığı bu film uzun zamandır izlediğim en etkileyici yapımlardan biri oldu. Film, yıllar önce terk ettiği kızına kendisini affettirmeye çalışan Charlie'nin hikayesini anlatıyor. Charlie, Moby Dick'teki beyaz balinaya takıntılı bir İngilizce öğretmeni ve aynı zamanda obeziteyle mücadele eden biri. Hayatı dört duvar arasına sıkışıp kalmış durumda ve tek isteği yıllar önce ayrıldığı eşinden olan kızı Ellie ile yeniden bağ kurmak. Ancak bu çaba beklenmedik şekilde karmaşık ve duygusal anlara evriliyor. Darren Aronofsky'nin yönetmenliği filmi daha da özel kılan unsurlardan biri. Daha önce Requiem for a Dream ve Black Swan gibi psikolojik derinliği yüksek filmlere imza atan Aronofsky, The Whale'de de karakterin iç dünyasına odaklanıyor. Yönetmenin sahne düzenlemeleri, tek mekandaki daralmış atmosferi izleyiciye doğrudan hissettirme biçimi ve karakterin psikolojisini görsel olarak aktarma yöntemi filmi çok daha etkileyici bir hale getiriyor. Brendan Fraser bu rolde adeta devleşmiş. Rolü için ciddi bir fiziksel değişim geçirdi ve çekimler sırasında yaklaşık 136 kilograma kadar ulaştı. Ancak canlandırdığı karakterin kütlesi 272 kilogram olduğu için makyaj ve protezler devreye girdi. Protez kullanımı sadece görsel bir gerçekçilik sağlamak için değil, aynı zamanda karakterin ağırlığını hissetmesi için de düşünülmüş. Hatta Fraser sahnelerde yaklaşık 100 kilograma kadar protez taşımak zorunda kalmış ve bu durum onu oldukça zorlamış. Sürekli buz torbalarıyla serinlemeye çalışmış ve bu fiziksel yük onun performansına da ciddi bir katkı sağlamış. Filmin büyük bir kısmı tek bir mekanda Charlie'nin evinde geçiyor. Bu durum sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda ruhsal olarak da sıkışıp kalmış bir insanın portresini çizmek için ustaca kullanılmış. Dört duvar arasında geçen bu film aslında bize sadece bedenimizin değil, geçmişimizin de nasıl ağırlaştığını sert bir şekilde yüzümüze vuruyor. Filmin başından sonuna kadar Moby Dick ana teması işlenmiş. İlk sahnede karşımıza çıkan ve Charlie'nin elinde tuttuğu kompozisyon film boyunca tekrar eden bir unsur haline geliyor. Başlarda bunun sebebini anlamıyoruz ancak ilerleyen dakikalarda bu metin tüm duygusal yükü üzerinde taşıyan bir unsura dönüşüyor ve filmin sonunda adeta üzerimize boca ediliyor. Charlie'nin Moby Dick'e olan takıntısı aslında kendisini ve hayatını algılayış biçimiyle doğrudan ilişkili. Moby Dick, Ahab için ulaşılmaz bir saplantıyken Charlie için de affedilmek ve kızıyla yeniden bağ kurmak aynı derecede imkansız bir hedef gibi görünüyor. Film bu paralelliği çok ustaca işliyor. Bu film sadece bir karakterin hayatını anlatmıyor, aynı zamanda insan doğasına dair derin bir anlatı sunuyor. Charlie'nin kendini kapatan yapısı, geçmişiyle olan hesaplaşması ve hedefleri uğruna kendini feda etmesi birçok izleyiciye tanıdık gelecek unsurlar taşıyor. Duygusal yoğunluğu oldukça yüksek olan bu film, her sahnesinde izleyiciyi içine çekerek etkileyici bir deneyim sunuyor. Filmin oyunculukları, makyajı, sinematografisi ve diyalogları gerçekten övgüyü hak ediyor. Tek mekanda geçen bir filmden Oscar ödülü çıkarmak kolay değildir ancak The Whale bunu sonuna kadar hak etmiş bir yapım. İnsan doğasına dair derin bir anlatı sunan film, Hedefleri uğruna kendinden bu kadar veren, kendini kapatan insan modelini başarılı bir şekilde ele alıyor. Eğer hala izlemediyseniz The Whale'i kesinlikle tavsiye ederim. Uzun zamandır bu kadar etkileyici, duygu yüklü ve insanın içine işleyen bir film izlememiştim. Siz de filmi izlediyseniz yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.